Değerli Sosyal Lig Meydanı takipçileri, herkese merhaba. on altıncı hafta içeriğimizle karşınızdayız. Yorumcumuz Erdem'le birlikteyiz yine. Erdem merhaba, hoş geldin programımıza.
Herkese merhabalar, iyi haftalar.
Nasılsın Erdem? Nasıl geçti on beşinci hafta? Kısa bir değerlendirme alalım ve on altıncı haftaya başlayalım diyorum.
Ee, geçtiğimiz hafta çok e, sıkıntılı bir haftayı geçirdik. Gerçekten sürprizlerle dolu bir haftaydı yine bizim için. Üç haftadır üstüne koya koya gidiyor. Gerçekten e, en son hafta yapmış olduğumuz tercihlerle de aslında çok makul tercihler yapmıştık hep beraber. Ama e, gerçekten çok sürpriz sonuçlarla karşılaştık. Sürpriz tercihlerle karşılaştık. Hiç beklemediğimiz şeyler oldu. Aslında yani on beşinci haftanın temeline bir yoruma girecek olursak böyle e, üç dört tane video bir arada çekmemiz gerekecek. Gerçekten sürprizlerle dolu bir haftaydı bizim için. E, o yüzden şimdiden doğru tercihlerde bulunanlara da
Evet, maç maç baktığımızda birçok <laughs>
tebrik ediyorum gerçekten. Gerçekten büyük bir iş çıkardı.
Evet, son gün maçı özellikle bir gün sonra oynanan erteleme maçı ki biliyorsun Sosyal Lig içerisinde de çok e, tartışmalara sebep oldu. Yapılan bir ankete rağmen böyle bir karar alması Sosyal Lig'in e, ciddi anlamda tepkisini çekti kullanıcıların. Ancak e, hayırlı olsun diyoruz e, dereceye giren arkadaşlara. E, istersen on altıncı haftaya başlayalım diyorum ben. Lafı fazla uzatmadan ne diyorsun?
Aynen öyle. Artık on beşinci hafta geride kaldı. E, eksisiyle artısıyla. Önümüzdeki maçlara bakacağız tabiriyle yolumuza devam ediyoruz.
Eyvallah. Başlayalım öyleyse. Erzurum Gazişehir maçı, açılış e, maçı ile alakalı yorumlarını alalım.
Şimdi bildiğiniz gibi Erzurumspor geçtiğimiz hafta e, en sürpriz sonuçlardan bir tanesini imza attı. Malatyaspor gibi bir takımı e, kendi evinde üç bir gibi net bir skor, skorla geçtiler. Gerçekten Erzurumspor taraftarları bile bunu beklemiyordu ki ben çevremden biliyorum. Erzurum adına gerçekten e, büyük bir iş oldu. Mesut Bakkal zaten hani bu tarz işleri çok yapıyor. İlk devraldığı takımlarda direkt hemen etkisini gösteriyor. Bu serisini de sürdürmüş oldu. E, çok iyi bir galibiyet aldılar. E, bu hafta da kendi evinde Antep'le oynayacaklar. Ama ben yine de Antep'in bu maçın favorisi olduğunu düşünüyorum. Antep'te hiç azımsanmayacak bir galibiyet aldı. Kendi evinde her ne kadar çok sürpriz sayılmasa da Alanyaspor gibi bir rakibe karşı üç bir galip gelmeyi başardılar.
Ve e, Erzurum cephesinde de e, bu hafta çok önemli iki eksik var. E, birincisi zaten bildiğiniz üzere stoperdeki Mina ve onun yanındaki e, partneri Hasan Hatipoğlu olmayacaklar. Dolayısıyla bu Erzurum için, Erzurum açısından büyük bir handikap. Ben bu handikapı e, Sumudica'nın tilkiliğiyle de e, Gaziantepspor'un avantaja çevireceğini düşünüyorum bu hafta. E, o yüzden
Evet, hatta kaleci Farnol'ün durumunun da belirsiz olduğunu biliyoruz. Ee, Kayacan oynar büyük ihtimalle gibi gözüküyor. Tabii maç gününe kadar, daha cumartesi gününe kadar e, hem vakit var hem ilk maç olması sebebiyle hem Erzurum Gazişehir maçının hem Sivas Denizli maçının kadrolarını görme imkanımız var. Dolayısıyla kullanıcılar e, buna göre de tercihlerini şekillendirebilirler diye düşünüyorum.
aynen öyle. E, bu hafta Antep cephesinden tercihimiz olacak. E, tercihlerde bulunduk. İki oyuncu tercihimiz olacak. E, birincisi Mirallas. E, bu hafta kesinlikle kadromuzda olması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet, Maxim'de cezalı olduğu bir haftada duran topları ve e, belki de penaltıyı bile kullanma ihtimali olabilir.
Aynen öyle. Yani şu anda takımın lideri olarak kimi söylersin diye soracak olurlarsa e, Mirallas dışında ben bir lider göremiyorum şu anda takımda zaten. O yüzden bu maça muhakkak etkisini koyacaktır diye düşünüyoruz. E, tercihlerimizden birisi Mirallas olacaktır. Ve e, yedek kaptanımız olarak da forvet hattında Muhammed Demir'i düşünüyoruz bu hafta.
Evet. Evet, e, Muhammed Demir de son haftalarda yükselen performansını gollerle ve asistlerle süslemeye devam ediyor. Geçtiğimiz haftada bir golle e, tamamladı maçı. E, katkı vermeye devam ediyor. E, hiç olmadığı kadar Muhammed e, bir formda bir oyuncu.
Aslında. Aynen öyle.
Sürpriz olmayacaktır. Peki ekleyeceğin yoksa geçelim istersen.
Kesinlikle. Bu maç bazında e, iki tercihimiz oldu. Başka tercihimiz olmayacak bu hafta.
Peki. Sivas Denizli maçıyla devam edelim öyleyse. Sözü sana bırakıyorum.
E, Sivasspor son haftalarda e, kontrol ettiğimize baktığımız zaman aslında e, çok derli bir toplu bir takım hüviyetine büründüler aslında. E, son hafta her ne kadar Beşiktaş'ı üç sıfır mağlup olsalar da gene sahada e, daha sağlam, ayağı yere sağlam basan bir Sivasspor vardı karşımızda. E, bu hafta da ben buna dayanarak artık e, galibiyet serilerine başlayacağını düşünüyorum. E, Sivasspor'un galibiyete yakın tarafı olduğunu düşünüyoruz bu hafta ve Gradel tercihimiz e, kesinlikle bu hafta orta sahada olacak. Sürpriz olmayacaktır. Aynı zamanda
Okey. Bunu not aldık. Devam edelim.
aynı zamanda kaleci Samassa yedek kaleci tercihimiz olacak bu hafta.
Hı hı.
Ve defanstan Uğur Çiftçi'yi de düşündük bu hafta.
Evet.
Kendisi çok gidip gelen, e, asist yapma özelliği olan, asiste yakın bir oyuncu. Ortaları etkili olarak kullanabilen bir oyuncu. O yüzden bu hafta Uğur Çiftçi'yi de düşündük kadromuzda.
Evet. Denizli geçtiğimiz maçta Sagal'dan yoksun bir e, mücadele e, vermek zorunda kaldı. Tabii zorlandılar ve e, boyun eğmek zorunda kaldılar Ankaragücü'ne. E, zor bir maçtı. E, yani Sagal'sız hücum planları biraz aksıyor Denizli'nin. Bu hafta belki dönecektir ama e, burada Sivas'ın da artık galibiyete mutlak ihtiyacı olduğunda göz önünde bulundurmak lazım. Sivas ligimizin on yedinci sırasında ve geçtiğimiz yılki performansından çok uzak. E, o anlamda e, Sivas'a güvendik bu hafta diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle sana katılıyorum. Bu hafta yani ölüm kalım maçı olarak çıkacaktır bu maça Rıza Çalımbay. O yüzden bu maçı e, net bir galibiyette almalarını bekliyoruz Sivasspor.
Peki. Üçüncü maçımızla devam edelim. Ankaragücü Yeni Malatyaspor.
Şimdi Ankaragücü cephesine baktığımız zaman, yani maça baktığımız zaman Ankaragücü'nün kendi evinde olması dolayısıyla e, Ankaragücü'nün galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyoruz. Daha da önemlisi An- e, Malatyaspor cephesinde çok önemli iki eksik var. Birisi Aqua e, ki biliyorsunuz yani orta sahanın dinamosu, motor görevi görüyor. Gerçekten çok önemli bir oyuncu orada. O bölgede Yusuf Endiaş Smith ile beraber. Yani Aqua'nın olmaması çok büyük bir handikap Malatyaspor cephesi için ve Adem Büyük gibi etkili silahları da bu maçta olmayacak.
Evet. Cezalı, sarı kart cezalısı.
O yüzden ben aynen öyle. Ee, o yüzden Ankaragücü'nün ben bu maça kendi evinin de baz alarak galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum.
Evet, bir de yükselen formları var son haftalarda. Ee, Ankaragücü de e, o kara günleri sanki geride bırakmaya e, dönük bir performansları var.
Aslına bakar, aynen öyle. Aslına bakarsan şimdi Malatyaspor tam kadro çıkacak olsa bile Ankaragücü'nün gene galip gelme potansiyeli var, gücü var. Çünkü son haftalarda bunu oyunlarıyla e, gerçekten ortaya koydular.
Evet, bir silkinme var yani, bir e, dediğin gibi katılıyorum sana. Peki oyuncu tercihimiz olacak mı bu maçla alakalı?
Bu maçla alakalı bu hafta için biz e, Kitsiou tercihimizi kullanacağız.
Kitsiou özellikle hücumsal anlamda da takıma katkı veren bir oyuncu. Ortalarıyla, sağ kanadı etkili kullanmasıyla e, o anlamda katılıyorum.
Kesinlikle öyle. E, yani Kitsiou her ne kadar savunma tarafında biraz daha yumuşak kalsa da hücum anlamında gerçekten takımına çok şey katıyor. Son haftada zaten bir asist yaptı.
E, gene bu maçta ön plana çıkabilecek kapasitede bir oyuncu olduğunu düşünüyoruz bu hafta biz.
Ya aslında biraz tarzı şeye benziyor, yani Skubic'e. Hani e, hücuma da e, katkı vermeye çalışan, e, o fırsatları değerlendiren, e, ceza sahasında sıkça görebildiğimiz zaman zaman maçına göre bir isim. E, katılır mısın bilmiyorum.
Kesinlikle kanat bek rolü. Tamamıyla bir kanat bek rolünde oynayan bir oyuncu. O yüzden bu için tercih etmemiz sürpriz olmayacaktır.
Evet.
Sürpriz olmayacak düşünüyoruz.
Peki. Peki. Dördüncü maçımıza devam edelim. Alanyaspor, Başakşehir.
Şimdi Alanyaspor, Başakşehir yani belki de uzak durmamız gereken birinci maçlardan bir tanesi. Gerçekten iki takım da birbirine yakın. Her iki takımın da birbirini yenme ihtimali var. Maçın berabere bitme ihtimali var. Gerçekten yani şimdi açıp iddia oranlarına baksak, bahis oranlarına baksak e, tüm oranların belki birbirine yakın olduğunu bile görebiliriz. Gerçekten öyle bir maç olacak. E, ama ben biraz daha Alanyaspor cephesinin e, galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, bu hafta için biz Bakasetas tercihimizi e, gözden geçirdik ve kadromuza koymayı düşündük. Ve kadromuzda olacak bu hafta.
Geçtiğimiz hafta yokluğunda Antep deplasmanında e, oldukça zorlandıklarını gördük. Yani o anlamda e, takımın önemli bir parçası Bakasetas.
Aynen öyle. Penaltı kullanan oyuncu, duran top kullanan oyuncu, yani her ihtimalde gol yapabilecek kapasitede bir oyuncu. O yüzden en yakın ismin Bakasetas olduğunu düşündük bu hafta. O yüzden kadromuzda olacak.
Evet, teşekkür ederiz. Sonraki maç Hatayspor, Konyaspor. Geçtiğimiz hafta kapanış maçında flash bir skora imza atan Hatayspor'un konuğu Konyaspor.
Hatayspor'un yine kendi evinde ben bu hafta e, galibiyete yakın tarafı olduğunu düşünüyorum. E, benim gibi birçok kullanıcı da, e, bizi dinleyen de, birçok kişi de, sosyal ligle uğraşan birçok kişi de Hatayspor'un bu hafta galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyordur. Antalyaspor son Antalyaspor maçını da baz aldığımızda gerçekten e, üstüne koyarak giden bir takım. Ve son dün oynadıkları son maçta da gerçekten inanılmaz bir sükse yarattılar. Ben Antalyaspor maçının, yani e, bu maçın, Konyaspor maçının Antalyaspor maçı kadar kolay geçeceğini zannetmiyorum. Çünkü Antalya, Konyaspor Antalyaspor gibi e, boş alan vermeyecektir Hatayspor'a. O yüzden Hatayspor'un zorlanacağını düşünüyorum bu hafta açıkçası. Bir de yorgun olacaklar biraz. Ee, ama yine de galibiyete de yakın tarafın Hatay, Hatayspor olduğunu düşünüyorum ve bu hafta için biz e, Mame Diouf'u tercih ettik kadromuzda. E, kadromuzda muhakkak olacak isimlerden.
Takımın tecrübeli ismi, hücumsal anlamda en büyük güçlerinden bir tanesi. Bu sene Boupendza ile beraber ikisi e, gol yükünü çekiyorlar. Şu ana kadarki e, performanslarıyla.
Aynen öyle.
Peki bu maçı da tamamladık sanıyorum.
Evet.
Sonraki maçımız Galatasaray Antalyaspor maçı.
Galatasaray'ın e, maçın net favorisi olduğunu düşünüyorum. Hatta gol yeme ihtimalinin bile düşük olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu maçta bu hafta Okan Koçuk tercihimiz olacak.
Evet.
Muhakkak kadromuzda olması gereken isimlerden bir tanesi Okan Koçuk.
Ben şöyle, evet.
E, aynı zamanda defansta da Donk tercihimiz olacak. Bu arada Donk'u defansta Donk'u tercih etmemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi de e, yaptığımız istişareler sonucunda şimdi Taylan Antalya'nın yokluğunda e, Etebo'nun da oynama ihtimalinin düşük olduğunda baz aldığımızda Belhanda'nın yanında orta sahanın geri ikilisinde Belhanda'nın yanında Donk'un oynama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. O yüzden hani biz defansımıza Donk'u alıyoruz ama bu orta saha oyuncusunu alıyoruz aslında defansa. O yüzden e, gol yapma, hatta asist yapma ihtimalinin yüksek olduğu maçlardan bir tanesi olacaktır Donk.
Evet. Yani orada dediğin gibi e, kendi pozisyonunun dışında oynayan e, oyuncular her zaman sosyal ligde e, fark yaratmıştır. Bir e, avantaj e, sunmakta. Bunları da iyi tespit edilmesi lazım. E, bunlardan birisi olabilir bu hafta. Donk için özellikle. Donk özelinde bakarsak.
Olmayacaktır. Yani çok mantıklı bir tercihimiz olacaktır. Fark yaratacak bir tercih olacaktır diye düşünüyorum.
Şöyle bir örnek verecek olursam, yani geçen sene Ömer Bayram mesela tercih ediyorduk. Defans geçiyordu. Ancak asistleriyle takıma çok katkı veriyordu. Hem de e, yüksek puanlar e, yapıyordu. E, bu sene orta saha olarak geçiyor mesela Ömer Bayram.
Geçen sene sosyallikçiler aynen öyle. Geçen sene e, sosyallikçiler çok ekmeğini yedi Ömer Bayram'ın.
Evet.
E, İnşallah bu hafta da düşündüğümüz gibi olur. E, katkıda bulunur Donk ve e, kazanan kazananlar kulübünde biz de oluruz. E,
Umarız, umarız.
orta sahadan bir tercihimiz daha olacak bu maçta. O da Oğulcan tercihimiz. Oğulcan'a da baktığımız zaman orta saha oyuncusu olarak geçiyor ama aslında forvet oynayan bir oyuncu. Ve Diagne'nin de yokluğunu düşünecek olursak, Falcao'nun da e, oynama ihtimalinin biraz düşük olduğunu düşünecek olursak ki Falcao oynasa bile yani yüzde doksan doksan dakikayı çıkartamayacaktır. O yüzden Oğulcan muhakkak bu maçta rol bulacaktır kendisine. Biz o yüzden Oğulcan'ı bu hafta düşündük kadromuzda.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, geçtiğimiz hafta da Trabzon'a karşı golü vardı Oğulcan'ın. Ee, hücum bölgesinde de Rizespor'dan da hatırlıyoruz. Etkili bir oyuncu.
Aynen.
Şans buldukça.
İyi bir oyuncu ve iyi güvenli bir oyuncu. Evet. Şans buldukça e, değerlendirecektir. Ki zaten Fatih Hoca'nın baktığımız zaman e, genç oyunculara karşı bir zafiyeti var. O yüzden yani ben Oğulcan'ın bu maçta oynama ihtimalinin yüksek olduğunu düşünenlerdenim.
Peki. Çok teşekkür ederim. Sonraki maç Rizespor Gençler Birliği.
Rizespor'un e, galibiyete yakın tarafı olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar Menyak ve Boldrin eksikliklerinin olma, olsa da e, şimdi Gençler Birliği cephesine baktığımız zaman e, defans hattında Diego Angelo ve Polomat gibi iki önemli oyuncusu olmayacak. Bu oyunculardan yoksun olacaklar. O yüzden e, düşündüğümüzde şimdi Rizespor'da kendi evinde iyi olan bir ekip. Bütün puanlarını kendi evindeki maçlardan toplayan bir ekip. E, O yüzden galibiyete yakın tarafın e, Rizespor olduğunu düşünenlerdenim ben de bu hafta. Rizespor e, boş geçmeyecektir. Ama hani baktığımızda yani biz şimdi bu videoyu çekmeden önce biliyorsun sen de birçok oyuncu havuzuyla e, kafamızda kuruyoruz, oynuyoruz, değerlendirme yapıyoruz, istatistiklere bakıyoruz, oyuncuları birebir değerlendiriyoruz.
Evet.
Ve e, oyuncu havuzunda seçtiğimiz oyuncuları da baz aldığımızda Rizespor'dan herhangi bir tercihte bulunmadık bu hafta.
Evet. Ancak Şkoda.
Galibiyet tarafı.
Ee,
Pardon, çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. E, Skoda bu hafta tercihlerimizden birisi olacak.
evet. Şkoda dışında böyle bir e, düşündüğümüz bir oyuncu yok.
Kaptanı
Çünkü orta sahada bir rotasyona gidecek büyük ihtimalle. Boldrin yine yok. Ya Samudio oynayacak, Fernando Tunay üçlüsü oynayacak e, büyük ihtimalle. Oradan da belki hani bir tercih yapılabilir ama e, gole en yakın ayak ve bu haftanın aslında e, en etkili isimlerinden biri olmasını beklediğimiz Şkoda diye e, konuşmuştuk.
Skoda. Yani bu hafta bu haftaki bankomuz Skoda olacak. Yani e, kaptan tercihimiz de Skoda olacak bu hafta.
Evet. Onun dışında bu maçı
Onun dışında maçla alakalı bir tercihte bulunmadık başka.
evet. Ya Gençler Birliği'nde tabii e, gol atan yiyen bir takım. O anlamda baktığımızda e, ter, kullanıcılar belki Kandeyaş ya da C E O tercihi yapabilirler. E, sürpriz kadrolarında bu isimlere yer verebilirler. Gayet normaldir. E, hatta sürpriz de olmayabilir.
Kesinlikle yani biz e, favori olarak Rizespor'u görüyoruz ama Rizespor'un Gol yeme ihtimalinin yüksek olduğunu da düşünenlerdeniz yani.
Evet. İki maçtır da Melnjak mesela oynamıyor.
Söyleyelim.
O bölgedeki şey oynuyor. Ee, İsmail Köybaşı oynuyor. Ee, o anlamda defansta da bir zafiyet var e, baktığımızda.
Evet, yani biz aslında Morocuk'u da düşündük bu hafta ama hani gol yeme ihtimalini de göz önünde bulundurduğumuzda daha garanti isimlere yöneldik.
Evet.
O yüzden Şikoda, bankomuz olan Şikoda'nın dışında başka tercihimiz olmadı Rizespor'la alakalı.
Peki geçelim bir sonraki maçımıza. Karagümrük Trabzonspor maçı.
Karagümrük'ün e, kendi evinde de olmasından dolayı, yani aslında Karagümrük açısından baktığınız zaman e, kendi evi deplasmanda fark etmiyor. Aslında kendi evinde bile deplasmandaymış gibi oynuyorlar. Yani bu sene maalesef ki Karagümrük'ün bahtsızlığı. Ama olsun, gene de bu halde çok güzel iş çıkartıyorlar. Galibiyete yakın tarafın ben Karagümrük olduğunu düşünüyorum. E, bu hafta e, özellikle de hislerimize güvenerek Badou Ndiaye'nin e, ön plana çıkacağını düşünüyoruz.
Evet. Evet, bu hafta bu arada Alassane Ndao en etkili isimlerinden bir tanesi. Kanatta oynuyor biliyorsunuz.
Kadroda.
Sağ kanat. Kendisi sarı kart cezalısı. O anlamda Badou Ndiaye'de ön tarafta da iş düşebilir.
Evet.
Yani yaratıcılık anlamında e, Şenol Can ona o kısımda da görev verebilir. Ya da Biglia'nın yanında geçen maç gibi orta sahada da oynayabilir. Bunu e, hep beraber göreceğiz ama e, eski takımına karşı bir de e, Trabzonspor Badou Ndiaye'nin e, bir fırsat bulursa boş geçmeyeceğini, değerlendireceğini ben de katılıyorum.
Aynen öyle. Yani bu hafta sürpriz olmayacak isimlerden bir tanesi. Biraz da biz hislerimize de güvendik bu hafta.
Peki.
Artık Badou Ndiaye bu hafta atar. Geçen hafta bulduğu pozisyonlarda olmuştu. Harcadığı pozisyonlar da olmuştu. Bu hafta ben yani Trabzonspor'a ben de benim gibi birçok kişi de boş geçmeyeceğini düşünüyor. Umarım yanılmayız bu haftada.
Okey. Hemen dokuzuncu maçımızla devam edelim. Kayseri Beşiktaş.
Beşiktaş'ın maçın galibiyet yani galibiyete en yakın taraf olduğunu, yani net favorisi olduğunu düşünüyoruz. Her ne kadar eksikleri olsa da Beşiktaş'ın. Biliyorsunuz Ghezzal yok. Aboubakar olmayacak. Hatta Klein Larin'in bile durumu şüpheli. Oynamama ihtimali olduğu söyleniyor. Yani bu hafta Beşiktaş'ın net favorilerden biri olduğunu düşünüyoruz ve Rosier tercihimiz olacak bu hafta yine. Bu kadar eksikliğe rağmen e, takımın hücumsal anlamda da yükünü çekecek ve Sergen Hoca'nın da ekstra görevler yükleyeceğini düşünüyoruz bu hafta Rosier'in üzerine.
O yüzden tercih ettik ve Güven Yalçın tercihimiz e, bu hafta gene olacak.
Evet, geçtiğimiz maçta da Sivas karşısında on birde başlamıştı Güven Yalçın. Ee, en uçtaki silahı olmuştu Beşiktaş'ın.
Evet.
Umarız bu hafta da kazanan takımı e, korur Sergen Yalçın ve tekrar şans verir. E, o anlamda biz de kendisinden katkı bekliyoruz skor anlamında.
Aynen öyle.
Son maçımızla e, tamamlayalım. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı.
Son hafta yani Fenerbahçe'nin ya galibiyete yakın taraf olduğunu az da olsa, yani az bir ihtimalle de olsa e, düşünenlerdenim. Fenerbahçe'nin galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. Ama yani ben şahsım adına, e, biz daha doğrusu bu hafta Fenerbahçe cephesinde herhangi bir tercihte bulunmadık. Çünkü gerçekten e, son haftalarda, hatta sos, yani lig başladığından bu yana bizi çok muallakta bıraktı Fenerbahçe. Ve çok puanımızı götürdü. Bu hafta ben herhangi bir tercihte bulunmayacağım.
Orada sana katılıyorum. Şöyle katılıyorum. Bu oyunda tercih yapmak kadar, bir oyuncuyu tercih etmek kadar etmemek de kazandırabiliyor zaman zaman. Ee, bazı maçlar oluyor ki dörtlüyorsunuz ancak aldığınız puan tek bir oyuncunun ürettiği skordan daha düşük olabiliyor dört oyuncudan.
Doğru.
Dolayısıyla bunu da bütün sosyallik e, severler de çok net bildiği için e, tabii ki burada takdirlerine bırakıyoruz biz. Ama biz bu maçtan kaçınmak e, gerektiği tarafındayız.
Kesinlikle öyle. Ee, yani şunu da söylemek istiyorum. Eğer hani kullanıcılar Fenerbahçe cephesinden hani klişe olan oyunculardan Caner'i tercih edeceklerse şöyle bir duyum aldım. Fenerbahçe'nin e, hafta içerisinde açıklamış olduğu üç tane pozitif vakalı oyuncunun bu oyuncudan bir tanesinin Caner olduğu söyleniyor. O yüzden kullanıcılar bunu da göz önünde bulundursunlar.
Evet, ben de bir şey ekleyeyim o zaman bu maçla alakalı. Ne kadar tercih yapmayacağımızı belirtsek de orta sahadan e, eski takımına karşı Mehmet Yam ya da Pelkas, e, o etkili isim, e, bu iki isimden birisi tercih edilebilir diye düşünüyorum. Sen ne dersin?
Kesinlikle biz zaten bunun müzakeresini yaptık. Yani Mame Thiam özellikle oyunda da orta saha olarak geçtiği için e, bizi biraz aslında afallattı aslında. Tercih etsek mi etmesek mi, etsek mi etmesek mi diye. E, ama oyuncuların, ellenen oyunculardan bir tanesi oldu. E, diğer tercihleri biz biraz daha ön planda gördük. O yüzden e, Mame Thiam'ı tercih etmedik. Gene kullanıcılar Mame Thiam'ı da tercih edebilirler. E, kendilerine güveniyorlarsa, e, bu maçta Fenerbahçe'de Mame Thiam'a güveniyorlarsa. Aynı zamanda gene güveniyorlarsa Pelkas'ı da koyabilirler ki Pelkas biliyorsunuz o bölgede çok hareketli, özellikle ortada oynadığı zamanlar. E, gol yapma, gol yapma ve asist yapma ihtimali yüksek olduğu oyunculardan bir tanesi. Pelkas'ı da tercih edebilirler.
Bizim elediğimiz oyunculardan oldu.
Peki, o zaman çok teşekkür ediyorum. Ee, o zaman kaydediyorum kadromuzu ve haftaya e, başlıyoruz böylece. E, hızlıca şimdi kahin tahminlerimizi de ekrana getirelim. E, tüm kullanıcılar e, görebilir. Burada baktığımızda ev sahibi takımlara ağırlıklı olarak e, şanslı görüyoruz. üç maçta Gazişehir, e, Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi deplasmanda galibiyete yakın olduğunu e, düşünüyoruz. Bu anlamda on altıncı hafta değerlendirmemizin de sonuna geldik. Ben tüm kullanıcılara başarılı, bol puanlı, kaptanlarının boş geçmediği bir hafta olmasını diliyorum. Herkese sağlıklı, güzel bir hafta olmasını diliyorum. Ee, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Ee, bu arada Instagram sayfamızda da her hafta sonrasında puanlar açıklandıktan sonra yaptığımız kadronun e, puanını paylaşıyoruz. E, sözü sana bırakıyorum Erdem. Sen de birkaç cümle eklersen programımızı kapatalım.
Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kullanıcılardan, bizi sayfamızı takip eden kullanıcılardan futbolcu tercihlerini, bu haftaki tercihlerini bize iletmelerini bekliyoruz. Biz onların da tercihlerini, onların da fikirlerini önemsiyoruz ve daha sonrasında müzakere edip revize de yapıyoruz. O yüzden kullanıcıların oyuncu yorumları bizim açımızdan çok çok önemli. Biz onları da baz alıyoruz aslında. Onların da fikirlerini baz alıyoruz. Ee, onun dışında e, tüm kullanıcılarımıza başarılar diliyorum bu hafta. İnşallah e, daha farklı sürprizlerle karşılaşmayız. Bol şanslar diliyorum.
Çok teşekkürler Erdem. Ben bu vesileyle de yılın son programı olması sebebiyle tüm e, kullanıcıların da yeni yılını kutluyorum. Sağlıklı bir yıl olması dileğiyle hoşça kalın.